Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte söz oyununu oynuyoruz. Söz. Söz. Öncelikle oyun bizi reklamı atmış. Ne? E, e. Aa, bakın. Neyse. Şuraya bir tane şey vardı. Ödül bakalım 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 bakalım. Hadi yüz elli T L çık. elli T L çık. Neyse iyiydi. Neyse. Lan oy. Neyse arkadaşlar oynayalım. Operasyona gidiyor. Hadi tek başına operasyona mı gidiyor? Gerizekalı. Aa, operasyona gitmiyoruz galiba. Eğitimdi. Arkadaşlar. Ne lan şimdi eskilerden oynamıştım ben bu oyunu. Eğitimdi. Neyse şu madalyayı da. Hülü hülü hülü. Ostur ostur git. Ostur ostur git. Ne oldu? Ya oradan vurunca niye sayılmıyor? Bak oradan vurunca niye sayılmıyor ki? Ben el bombasıyla patlatmak istemiyorum. Bana ne? Bana karışamazsın. Ben el bombasıyla patlatmak istemiyorum. Ne el bombası? Ha yetişmiyor. Arkadaşlar bize illa el bombası kullanın. Arkada müzik var. Belki duymuyorsunuz ama bu telefonun sesi şu an çok. Ha bir level oldu. Hafız ve Uzi aç. Tamam tamam Hafız. Bu mu Hafız? Evet. Hafız. Thanks. Niye komutan komutan ne verelim, bir tane Uzi verelim. Ben bunu oynarken arkadaşlar beş kişi oldu iki günde. Biraz çok oynamış olabilirim, ne bileyim. Bakın arkadaşlar oyunda bir de şu var. Bak. Altın. Altın. Neyse başka birini vururum ben. Geber geber. Geberin lan. Buradan niye sıkamıyoruz arkadaşlar? Bunlar Osmanlı tokadı atabilir.
Buradaki madalyayı alın. Bakın. Ya niye vuramıyorum? Bakın bakın. Böyle sıkabiliyorsunuz böyle. Ve piç kaçtı. Neyse biz bunu alalım, boş boşuna gitmeyiz. Ne tarafa gideceğiz? Ok ne tarafı gösteriyor tam belli değil. Ok ne tarafı gösteriyor? O tarafa gitmeyeceğiz. Bu tarafa gidelim. Neyse koş. At gibi koş. Siz at değilsiniz ama at gibi koş. Önümüze çıkanı vuruyoruz. Biz nasıl bir manyağız? Geber lan geber. Ölmüş mü? Ölmüştür. Ah bir şey çıktı orada. Ne? Ha bildim. Bu seri. Oha. Bir anda araba ışınlandı buraya lan. O kadar gelişti mi teknoloji? Bu nasıl bir şeydir? Arkadaşlar seri olmasını istiyorsanız bunun yorumlara belirtebilirsiniz. Aa, çaylak geldi ve Yavuz diye bir tane silah geldi. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Az çalışın lan şurada biriniz. Aa, vur vur. Bana bakıyor. Vursana vursana. İlla onun dalması lazım. Hadi yumruk at ona, yumruk. Yumruk at, yumruk. Oba, yumruk attı ona. Neyse. Bayağı da iyi vuruyor. Hadi bir daha izleyelim vurması. Buradan yumruk vur ona. Oba, bayağı iyi vuruyor. Hadi bir daha bir daha. Hadi bakayım. Aferin, yumruk atmaya devam et. Birazdan operasyona gideceğiz. Oha, bazuka falan varmış galiba. Oyun adı Söz arkadaşlar. Hani eskiden bir film vardı ya. Bitti mi bitmedi mi bilmiyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen nesin? Geber geber geber. E ben Uzi istiyorum. Komutana vermiştik Uzi'yi değil mi? Komutan niye gelmedi operasyonu? Buradan vuramıyor musun adam? Hayır. Görmeniz lazım. Koş şuradan el bombası al bir tane.
Olsun. Oradaki manyağı da vurmuş. Gelmişler vuralım. Push. Bak ateş etme sen. Sen ateş etme. Bak şimdi. Sen ateş edersen. Nereye kaçıyorsun? Gerizekalı oldu. Daha çok terörist. Hayır hayır. Ateş etme. Sivilleri vurunca eksi puan yiyorsunuz arkadaşlar. Eksi iki yüz puan. Aa belli belli. O sebebi belli. Belki film vardır bunun içinde. Atalım onu. E çabuk öldün amına. Madalya, madalya. Satırız al. Şaka yaptım, satmayız. Ah, bayağı bir uzun operasyon çıktı bu da. Bu ne operasyon? Amına koyayım. İyi çekil bak oradan öl. Çekil kardeşim, onları patlatacağım ben. Dur dur sıkma, öleceğim. Manyak. Manyak. Öldürmüş. Manyak dibine girme. Biz niye vuramıyoruz? Tamam. Manyak vurdu, gebertti adam. Sivili vurdu manyak. Neyse biz gidelim artık. Uy, neydi bu? Çaylak. Çaylak. Helikopter hemen gidip spawn oldu. Helikopterlere bak. Helikopterler artık askeri üstten ışınlanıyor. Teknoloji çok gelişmiş. Ne arkadaşlar? Neyse bilmiyorum. Bak eksi puan yediğimiz. Aa yine üç. Diye bir tane silah verin lan. Hadi bakayım. üç seviye olduk. M P beş ile avcı geldi. Video sekiz dakika olmuş. Çok düşük lan. Çaylak sana bir tane bundan verelim mi? Bu çöp gibi. Aslında bayağı iyi o da tek atıyor gibi bir şey. Hadi yumruk at ona, yumruk. Bana niye bakıyorsun, yumruk at. Yumruk at. Buradaki resim ne arkadaşlar? Siz burada telefon oynayın. Telefon oynuyor. Okey mi oynuyor lan? Bu da kitap okuyor. Okey oynuyor galiba. Ne ne oynuyorsun sen? Abi ya, operasyonu üç kişi gideceğiz.
Belki bulalım. Hadi bulalım. Biz bir arkadaşlar bu zürafa koyalım. Arkadaşlar o kaçanın adını biz Süleyman koyalım. Onun adı Süleyman olsun. Kaçan Süleyman hiç boş. Süleyman. Her yorumlara yazarsanız arkadaşlar bu bir seri olabilir. Adını da Süleyman serisi koyabiliriz. Süleyman'ı yakalama serisi. Seri olursa adını Süleyman'ı yakalama serisi koyarım büyük ihtimalle. Çünkü Süleyman var bu oyunda. Bir oyunda Süleyman varsa ve onu yakalamaya çalışıyorsanız onun adı o serinin ismini Süleyman'ı yakalama serisi koyarım. Niye aldım bilmiyorum. Çünkü Süleymanlar yapıyor. Öyle lan trek. Trek. Yavşaksınız oğlum. Yavşak. Tam bir yavşak. Bunlar şimdi. Oba canımız sikildi ya. O kadar dibine girmeyecektik patlatırken can şeydi. Can şeyini niye koyduklarını anladım. İyi ki level bitirmiş. Ya dibine girdiniz bir onu alamıyor. Kardeşim şu madalyonu alabilir misin? Madalyonun canı alınmamak istiyorum. İşte arkadaşlar seri olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Video on bir dakika olmuş. Bir el daha atalım. iki yüz seksen T L geldi. Oba seviye atladık. F N P doksan. Ben onu B- P doksan diye biliyorum da neyse F N Pol versin. Büyük ihtimalle kısaltması P doksan. Ama bu kaç T L? Bu dokuz yüz T L. Ben bunu alacağım. Hiç almadım abici. Sen artık onunla oynayabilirsin. Yani oynayabilirsin demiş. Adamları vurabilirsin. Baksana elindeki tabancaya. Bir bunda bok gibi tabanca var. Çaylakta. Bir çaylakta bok gibi tabanca var. Arkadaşlar böyle de şöyle bir şey var. Bak şimdi. <laughs> Çok bir, bir şey var. Evet. İnsanları süt çocuğu gibi kaçırmak mı istiyorsunuz?
Ben niye çıkmadı? Ben bir kere yaptığımda çıkmıştı. Arkadaşlar ben bir kere yaptığımda gerçekten çıkmıştı. Adam böyle çocuğu gibi kaçıyordu. El bombası attıydım evin. Bir koşuyordu bir koşuyordu. Ayakları göğsüne değiyor. Hadi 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 hadi. Yürü yürü. Ananı. Mayın. Son anda gördüm. Mayına vurabiliyoruz mu? Mayın efendi ben seninle nasıl geçeceğim? Madalyayı almak istiyorum. Ee, nasıl imha edeceğim o mayını? Anne. Ya bir tane asker öldürecek. Sadece. Neyse siktir et. Videoyu burada bitiriyorum. Ee, dediğim gibi seri olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.